Yine Sokrat diyor ki, eğer diyor siz diyor insancılığı seviyorsanız ama diyor öğrenmeyi sevmiyorsunuz, insancıllık bozulup bir dönem sonra o insancıllık aptallığa döner diyor Sokrat. Ve siz bilgiyi seviyor ama bilgiyi kullanmayı bilmiyorsanız, yani bilgiyi seviyor, öğrenmeyi sevmiyorsanız bilgi bozulup gevşekliğe döner diyor. Siz güvenmek istersiniz diyor. Güvenmeyi seviyor ama yine öğrenmeyi sevmiyorsunuz. Güvenme bir dönem sonra yağmacılığa döner. Evet, siz dürüstlüğü seviyorsunuz ama öğrenmeyi sevmiyorsanız dürüstlük bozulur, kınamacılığa döner. Yiğitliği seversiniz diyor. Evet, ama yiğitliği seviyorsunuz. Fakat öğrenmeyi sevmiyorsanız yiğitlik bozulup anarşiye döner. Ve sizler kuvveti seviyorsunuz ama yine kuvvetle beraber öğrenmeyi sevmiyorsanız o kuvvet bozulup yabaniliğe döner.